Evet değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi önceki dersimizde projemizi test ettiğimiz zaman bir hatayla karşılaşıyorduk. Hemen hatamızı bir kontrol edelim. Bakın bu şekilde app nokta py'yi çalıştırdığımız zaman ve bir görüntüyü okumak istediğimizde mesela gri formata dönüştür ve filtre uygula diyorum. Kenar algılama diyorum. İşlemi başlat dediğim zaman görmüş olduğunuz gibi yukarıdaki etiketi başlık olarak değil de doğrudan sanki bir e, kod etiketi şeklinde gösteriyor. Bunun önüne nasıl geçebiliriz? Aslında çok basit bir şekilde geçebiliyoruz. Ancak burada kodumuzu yazmayı unutmuşuz. Ki çok fazla kod yazdık biliyorsunuz. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Markdown'un e, normalde Streamlit'in H T M L ve C S S kodlarına izni var mıydı? Yoktu. Biz ne yapıyorduk burada? İkinci parametre olarak unsafe allow H T M L parametresini true yapıyorduk değerli dostlarım. True yaptıktan sonra tabii kodumuzu çalıştırmamız gerekiyor. Bu şekilde bir işlem yaptıktan sonra buraya F beş atalım değerli dostlar. Ve herhangi bir görüntüyü seçip doğrudan işte gri formata, mesela kenar değil de negatif diyelim bu sefer. Kodumuzu çalıştırmak istediğimiz zaman bakın bu sefer başlığımız düzgün bir şekilde bizlere gösteriliyor. Evet, bu şekilde de bir hatanın önüne geçmiş oluyoruz. Haydi şimdi diğer derslerimize devam edelim.